Merhaba arkadaşlar. Size bu videomda kuru fasulyeden pasta yapımının tarifini vermek istiyorum. 1,5 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı fasulye, 1,5 su bardağı ceviz, 3 tane yumurta. Fasulyelerimizi burada iyice blenderda eziyoruz. 1,5 su bardağı cevizi, 3 tane yumurtayı ve 1,5 su bardağı toz şekerimizi koyarak iyice blenderdan geçiriyoruz. Ardından bu karışımı yağlı kağıt koyarak kabımıza hamurumuzu dökerek fırına veriyoruz. 150 derecede 45 dakika pişiriyoruz. Daha sonra üstünün kremasını hazırlıyoruz. Kremayı da ilave ettikten sonra 1-2 saat dolapta bekletiyoruz ve ondan sonra sunuma hazırdır. Borcam kabının içerisine yağlı kağıt koyarak malzemelerimizi döküyoruz ve daha sonra fırında 45 dakika pişiriyoruz. Önceden ısıttığımız fırında kekimizi 150 derecede pişiriyoruz. Pişirme süresi 45 dakika çünkü yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Pastanın kremasına geçelim. Ben bir paket hazır pasta kreması kullandım. İsteğe göre evde kendiniz de yapabilirsiniz. Bir paket pasta kreması, 1,5 su bardağı süt ve önce kremayı iyice blenderla köpürene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra krem peyniri ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra köpürene kadar karıştırıyoruz. 3 yemek kaşığı krem peyniri de ilave ettikten sonra tekrardan iyice karıştırıyoruz. Kekimiz pişti şu anda. Üzerine pasta kremasını sürüyoruz.
Dolaba kaldırmadan önce isteğe göre ben böyle süsledim. Siz nasıl isterseniz süsleyebilirsiniz. Pastamız 2 saat dinlendikten sonra şimdi sunuma geçiyoruz. Bu pastayı sizlerin de ısrarla denemesini tavsiye ediyorum.